Anlamaz ki.
Hatice Hanım, şu güzel fotoğrafla ilgili şiirinizi dinleyelim. Buyurun. Hikaye anlatın önce.
Ay Cezmi Bey. Vallahi işte bu ortaokul döneminin şeyi, e, resmi. Ortaokulda kaymakamlığın önüne Atatürk büstü açılıyordu ilk defa. İşte o büstün açılışına gittik. Serap'la beraber. E, makas o zaman işte şey kesilecek ya, kurdele kesilecek ya. Şey yaptık. E, şimdi geldik yetmiş üç yaşına. Yaşlandık. Ben de onu düz...
Kaç yılında o?
Bu altmış dört olabilir, altmış üç olabilir, altmış dört olabilir.
Evet.
Yani altmış üç veya altmış dört. Ben de şey yaptım, gençleri gördüm. Gençleri görünce aman dedim, biz de gençtik bir zamanlar.
Bizim Erol Hoca'yı hatırlıyorsun değil mi? Karatepe'ye geldiydik ya.
Ama neyse çok da yollar geldik, çok da yıllar yaşadık, çok şükür falan dedim.
O gün benim telefonda oynuyor oynuyor.
Otobüsün içinde kafamdan bir dörtlük.
Bataryası da sıfır. Kimseye telefon da edemiyorum.
Benziyorduk bahardaki güllere, uzun gittik, çok yürüdük yollara.
Ondan sonra takıldım kaldım mezarlığın önünde. Karşı tarafında.
Davacıyım, ceza verin yıllara.
Orada bir çocuk bana yardım etti.
Gençliğim aldı geri vermiyor.
Allah razı olsun.
Çok güzel ama.
Taksi çağırdı.